Kasım ayının ikinci haftasına da geçiş yaptık. Kasım ayının ikinci haftasında tarot kartlarından size gelen mesajlar var. Tüm burçlar kadın ayrı erkek ayrı olmak üzere tarot burç yorumlarınızı gerçekleştirdim. Facebook kanalım Gülay Turanlı, YouTube kanalım Gülay Tarot. Eğer ki bu haftaki burç yorumunuzu, tarot burç yorumunuzu dinlemek ve takip etmek istiyorsanız sayfama hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. Farkındalıklarınız olması gereken bazı durumlar varmış. Bu hafta dikkat edilmesi gereken tarot kartlarının vermiş olduğu mesajları dinlemek ve ne olduğunu merak eden dinleyicilerim ve takipçilerim var ise bu haftaki Kasım ayının ikinci haftasındaki burç yorumunuz yapıldı arkadaşlar. İyi seyirler, iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.